Yine dendiği gibi kulluk, Sırât'tan geçme gibi bir manada zordur. Tekalifi ilahi var. İbadetleri hakkıyla yerine getirme gibi külfetler var. Abdest alma var, namaz kılma var, oruç tutma var. Bunları takliden o işi yapanlar gibi değil, aynı zamanda derinden vicdanında duyarak yapma var. Ben tam görülüyor gibi olma mülahazasıyla yapamadım. Bir arkadaşınızdan duymuştum. Demişti ki ben 4 yaşında namaza başladım. Fakat istibrada o mevzuda abdestime tam dikkat etmiş miydim, etmemiş miydim? Namaza başladığım günden 20 yaşına kadar o meseleyi idrak edeceğimine kadar kıldığım namazların hepsini bazı günler 40 rekat, bazı günler 50 rekat kılarak hepsini kaza etmiştim. Eğer namazı doğru kılıyorsanız bir yönüyle bu da bir cehd, bir gayret ister. Görülüyor olma mülahazasıyla. Tabi bir de görüyor olma mülahazası o Cenab-ı Hakk'ın sonunda lütfedeceği bir şeydir. Allah huzurunda kemerbeste ubudiyet içinde durarak, kalp tir tir titreyerek, biraz evvel dediğim gibi gözler açık olacak ama fakat orada hayal dünyanızda neler neler. Kur'an'ın ayetlerinde ondan ona atlarken, kelimeden kelimeye atlarken, maktadan maktaya atlarken, değişik alemlerde dolaşıyor gibi. Hep böyle görüyor olmaya namzet bir insan gibi hareket etmeli. Görülüyor olma mülahazasını çok derince değerlendirmeli. Yüreği çatlayasıya. Niçin öyle namaz kılamadım? Neden hayvanlığım yine üzerimdeydi? Öyle namaz kılamadım. İşte zor, gördüğünüz gibi Sırât'tan geçme gibi zor bir şey.